Akılda kalan lezzetli tarifler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü menümüzde Adana kebabı var. Malzemelerimiz 1 kuzu kıyma, 2 adet kapya biber, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı pul biber. Hazırlanışına geçelim. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı pul biber, 2 adet doğranmış, kıyılmış kapya biberi. İyice karıştıracağız. 5 dakika yoğuruyoruz. Yoğurduğumuz kıymamız hazır. Buzluğa alıp yarım saat dinlendiriyoruz. Biz hızlı bir şekilde dinlensin diye derin dondurucuya katıyoruz. Siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bir kase su yardımıyla kebabımızı şişe saplıyoruz. Şişlerimizi mangalımızın üzerine aldık. Mangalımız pişiyor. Piştikçe çevirelim arkadaşlar. Yellemeyi unutmayalım. Buram buram Adana kebap kokuyor. Mangalımız pişti. Ben servis tabağımı hazırlamaya geçiyorum. Ben sunumumu bu şekilde yaptım arkadaşlar. Siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Afiyet olsun herkese. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın.